Merhaba sevgili Yay burcu yol arkadaşlarım. Hepiniz Eylül iki bin yirmi iki ayı enerji okumalarınıza hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmak her zamanki gibi çok güzel. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Güneş, yükselen ve ay burcu yay olan tüm yol arkadaşlarım videomuzu izleyebilir ve dilerlerse kartlarımızın rehberliğinden faydalanabilirler. Dedikten sonra hemen ilk kartımızla açılışa geçiyoruz. Bakalım yay burcu yol arkadaşlarımı Eylül ayında hangi enerjiler saracak, sarmalayacak, karşılayacak? Köpek ruhu. Sevdiklerinize sadık olun. Ruhsal yetenekleriniz, özgürlük ve mutluluk. Mutluluk enerjisini yayacak, mutluluk enerjisiyle dolacak, hayattan mutluluğu, mutluluk enerjisini özümseyecek olabilirsiniz sevgili yaylar. Bu ay sizin için mutluluk temasının kendini gösterdiğini, mutluluk enerjisinin aktive olduğunu gösteriyor kartlarımız bize. Sizler adına çok mutlu oldum. Evet, baştan başlayalım. Köpek ruhu, sevdiklerinize sadık olun. Demek ki sadakat duygusu bu ay sizler için önemli olacak ve sizin sadakatle sevdiklerinize, onu genişletmek istiyorum, emellerinize, hedeflerinize, kendinize sadık olmanız, sadakat duymanız, gönülden bağlı olmanız, koşulsuz sevgi göstermeniz bu ay mühim, kıymetli ve önemli olacak. Demek sizden bu sadakati bekleyecek insanlar, bu sadakati göstermenizi gerektirecek şartlar, durumlar, olaylar yaşayacaksınız. Şimdiden hazırlıklı olun sevgili yol arkadaşlarım.
Üçüncü gözünüz aktive olabilir. Bazı yay burcu yol arkadaşlarım bazı şeyleri içlerinde hissettiklerini düşünebilirler. Bazı şeyler söylenmeden bilinebilir hale gelebilir. Yani diyebilirsiniz ki nasıl olduğunu bilmiyorum ama biliyorum bu böyle. Bunun ardındaki sebep şu. Bana bu yüzden bunu söyledi. İçten içe, kalbinizin ta derinliklerinde sezgi yeteneklerinizin arttığını, belki empati duygunuzun fazlalaştığını, e, olanları olmadan önce belki hissedebildiğinizi hissedecek, düşünecek, bununla karşılaşacak, bu tarz durumlar yaşayacak, deneyimleyecek olabilirsiniz sevgili yaylar. Bazı yol arkadaşlarımın kalp gözleri açılacak olabilir. Kalplerini sevgiye kendileri e, koşulsuz şartsız açacak olabilirler. İlahiyle aralarında bir bağlantı kurulduğunu hissedecek olabilirler. Spiritüel anlamda belki bir basamak daha ilerlediklerini, kendini daha geliştirdiklerini, e, öngörülerinin e, yerine geldiğini, belki gerçek olduğunu, rüyalarından mesajlar aldıklarını, e, çevrelerindeki işaretlerden e, bazı çıkarımlarda bulunduklarını fark edecek olabilirler sevgili yol arkadaşlarım. Bazı yay burçları özgürlük temasıyla çok haşır neşir olacaklar Eylül ayında gibi duruyor. Bu özgürlük teması normal bireysel özgürlüğünü isteme, bağımsızlığını isteme, bir yere bir kişiye bağlanmak istememe duygusu olacağı gibi, olabileceği gibi e, yay burcu yol arkadaşlarımı bir yere gitmekten, birini sevmekten, birine bağlanmaktan, bir şeyler yapmaktan e, geri tutan, onları engelleyen, onları mani e, olan, ayaklarına dolanan, e, belki içlerinde bir yerlerde isteseler bile adım atmalarını engelleyen bir e, yapamama, isterim ama yapamam duygusu, düşüncesi yaşıyorlarsa bazı yay burcu yol arkadaşlarım, aslında kendilerini altın bir kafese kapattıklarını, e, böyle yaparak kendilerince özgürlüklerini, özgürlük alanlarını koruduklarını düşünmelerine rağmen aslında kendilerini, düşüncelerini, hayallerini, planlarını, e, aşklarını altın bir kafese kapattıklarını düşünecek, bunun ayırdına varacak, bunun farkındalığını yaşayacak olabilirler.
Ve kartlarımızın dediği içeride çok güzel e, yaşıyor olabilirsin. Gayet rahat, gayet kendince özgür, hiçbir baskı altında kalmadan, hiçbir etki altında kalmadan kafesinin içinde mutlu olduğunu düşünüyorsun belki ama dışarıda bambaşka, çeşitli renklerle, duygularla, insanlarla, e, hareketlerle dolu bir yaşam var. Dolayısıyla bu kendini kapattığın, kendini engellediğin, aslında özgürlüğüne engel koyduğun e, kafesin kapılarını aç. Asıl özgürlüğe o zaman kavuşacaksın diyecek olabilir evren size. Eylül ayı da böyle bir farkındalık size getirecek, yaşatacak, e, bir aydınlanma e, gösterecek olabilir sevgili yol arkadaşlarım. Ve bu yaşadığınız aydınlanma ile birlikte, bu farkındalıkla, belki o kafesten çıkmakla, e, kendinizi bağladığınız bağlardan kurtulmakla, zihninizde yarattığınız o aslında hapishaneden tırnak içerisinde e, kurtulmakla gerçek mutluluğa, e, hayat amacınız olan o ulvi mutluluğa kavuştuğunuzu, o duyguyu deneyimlediğinizi, aslında şimdi gerçekten mutlu olduğunuzu hissedecek, deneyimleyecek, mutluluğun tanımını yapacak ve yaşayacak olabilirsiniz. Yol arkadaşlarım, hadi bakalım tarot kartlarımızdan alalım. Onlar bu bakımımızı nasıl besleyecekler? Bu arada mutluluk duygusunu elbette size bir değişim, dönüşüm e, getirecek olabilir. Zaten aslında gerçek özgürlüğe kavuşmanız zaten sizin e, zihninizin derinliklerinde, kalbinizin derinliklerinde bir değişimden, dönüşümden geçtiğinizi de e, gösteriyor sevgili yol arkadaşlarım ve bir aşıklar kartı. Bazı sevgili yay burcu yol arkadaşlarım için aşk var. Hem de ne aşk. Çok güçlü, onları tamamlayan, onları güçlendiren, yaşam amaçlarına ulaştıran, küçük adımlarla başlayan ama romantik, onları doyuracak, tatmin edecek, mutlu edecek, belki gizemlerle, sırlarla dolu, hayatın amacına ulaştıklarını e, fark edecekleri, hayatın sırlarına erdiklerini fark edecekleri ve çok güçlenecekleri, varlığıyla, duygularıyla, e, hissettikleriyle artık her şeyi yapabileceklerini düşündükleri bir hale, bir güce, bir yetkinliğe kavuşacakları bir duygusal başlangıç veya bir tercih ee, geçirecek, yaşayacak, deneyimleyecek olabilir bazı yay burcu yol arkadaşlarım. Romantik bir ilişki, romantik bir haber, duygusal kapılarını birilerine açmak ve kesin olarak açmak bazı yay burcu yol arkadaşlarımı gerçek özgürlüğe ve gerçek mutluluğa ulaştıracak olabilir. Bir tercihten de aşıklar kartı bahseder. Yani yay burcu yol arkadaşlarım belki bir, bir yol ayrımına geldiklerini, ciddi bir karar vermeleri artık gerektiğini hissedecek ya da bunun zorunluluğunu fark edecek olabilirler. İyi düşünmeleri gerektiğini, çünkü verecekleri kararın dönüşünün olmadığını, girecekleri yolun artık bundan sonra gitmeleri gereken yol, gidecekleri yol olduğunu fark edecekleri bir süreç geçirecekler. Bir e, olaylar silsilesi, bir farkındalıklar, bir uyanışlar silsilesi yaşayacaklar gibi görünüyor. Bu arada e, köpek ruhuyla hatırlatmayı bir kez, bir kez daha yapmak istiyorum. Sevdiklerinize sadık olun diyor. Demek bu uyanış, bu özgürleşme sizin sevdiğiniz kişilere, sizi seven kişilere, size gönülden bağlı olan kişilere e, ihanet etme duygusuyla hiç alakası yok. Belki onlarla birlikte olarak aslında gerçek özgürlüğü ve gerçek mutluluğu tadacaksınız. Onlardan uzak kalarak değil. Kartlarımız bunun da e, ayak seslerini duyuruyor bize. Büyücü kartıyla dediğim gibi kaynaklarınızın yeterli olduğunu e, düşünecek olabilirsiniz. Kendi tezahür ettirme yeteneklerinizin olduğunu fark edecek olabilirsiniz ki e, ruhsal yetenekler, üçüncü gözün açılması, kalp gözünün aktive olması, e, öngörülerin yerinde ve doğru öngörülerin e, içinize doğma durumlarının ortaya çıkması, bunları sizin deneyimlemeniz söz konusu olabilecek demiştik. İşte böylece düşündüğünüz, aklınızdan geçen, hayatınızda olmasını istediğiniz şeyleri hayatınıza çekebildiğinizi, bunu gerçek kılabildiğinizi, çekim yasasını bir şekilde hayatınıza uyarlayabildiğinizi fark edecek ve bunun e, mutluluğunu ve bunun özgürlüğünü, hoşluğunu, güzelliğini yaşayacak olabilirsiniz.
Yaşamın sırlarına erecek olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım. Çünkü e, Azize'nin de sırrını vermesi zamana bağlıdır. Siz hazır olduğunuz zaman Azize sırrını verir. O her şeyi bilir, her şeyin zamanını da bilir. Ne zaman olması gerektiğini, karşı tarafın hazır olup olmadığını da bilir ve zamanı geldiğinde sırrını verir. Yaşamla ilgili, e, spiritüellikle ilgili, e, evrenle, ilahiyle ilgili, sizinle ilgili. Dolayısıyla demek artık sizler de bazı şeylere erişmek, e, seviye atlamak, belki tekamül sürecinizde bir seviye daha atlayacak ve e, frekansınızı yükselteceksiniz ki üçüncü gözünüz açılacak, hissetme yetenekleriniz, tezahür ettirme yetenekleriniz ortaya çıkacak ve yaşamın sırlarına en azından bir kısmına erecek olabilirsiniz. Bakalım bu destemizden nasıl ipuçları alacağız Eylül ayıyla ilgili. Zaman, sabır ve tevekkül. Ee, biraz önce ne dedik? Azize zamanını bekler. Demek zaman artık sizin için dolmuş. Bir şeyler tamamlansın, bazı seçimler yapılsın, bir şeylerin derinine inebileyim artık, ayırdına varabileyim, farkındalığına varabileyim dediğiniz bazı durumlar varsa eğer, e, perdenin arkasında neler var? Bazı gizleri ortaya çıkartayım, bazı sırları e, öğreneyim diye merak ettiğiniz şeyler varsa kartlarımız bize diyor ki evet, artık zamanı geldi. Bazı gizli olan durumları, e, bilinç altında aslında gizliden gizliye, alttan alta bildiğin, hissettiğin şeyleri artık kendi hayatında da e, karşında bulma, yaşama, deneyimleme fırsatın Eylül ayı içerisinde olacak diyor. Yaşayacaklarınız e, bir müddettir sizin geçirdiğiniz zorluklar olabilir, yaşamış olduklarınız, e, sabırla zamanını beklediğiniz, artık mutlu olayım, gerçekten yoruldum dediğiniz durumların da sonuna gelmiş olabilirsiniz sevgili yol arkadaşlarım ve e, tevekkül ettiğiniz, ilahi plana güvenip zamana bıraktığınız bazı şeylerin artık nihayete erdiğiniz, zamanının geldiğini, özgürlüğünüze kavuşabileceğinizi ve böylece artık mutluluk duygusuyla kucak kucağa, kol kola geleceğe bakabileceğinizi görecek olabilirsiniz.
Ee, sevdiklerinize sadık olun ve bir ihanet, yanılgı kartları var. Şimdi ikisini bir anda e, birleştirme gereği duydum. Demek bir aldanma, bir aldatılma, bir ihanete uğrama ya da ihanet etme e, durumları, olaylar söz konusu olabilir. Belki birileri arasında tercih yapmak durumunda kalacaksınız bu ay. Çünkü aşıklar kartı bize yapılacak ve yapılması gereken bazı zor seçimlerden de bahseder. Böyle bir seçim yapmanız gerektiğinde kartlarımız bize diyor ki ihanet sana uygun bir şey değil. Sevdiklerine sadık ol, tercihini onlardan yana yap. Muhakkak ulaşması gereken bu mesajın gitmesi gereken, e, iletilmesi gereken bir e, yol arkadaşımız var. Bu da ona gelmiş olsun. Ve bir zeytin dalı, barışma, yeniden başlangıç. Sevgili yol arkadaşlarım, bu barışma sevdiklerinizle barışma, dostlarınızla barışma, iş arkadaşlarınızla, e, birlikte olduğunuz kişiyle yapacağınız barış olabileceği gibi kendi içinizde sağlayacağınız barış da olabilir. Yani kendi içinizde ikilemlerden kurtulmak, e, kendi problemlerinizi artık bir kenara koymak, iç çatışmalarınıza son vermek, içinizde ahengi ve uyumu yakalamak, ne istediğinize karar vermek, yolunuzu seçmek, ne yapmak istediğinizi belirlemek ve o yola girmek. Ee, artık istediğiniz şeyi tezahür ettirebildiğinizin farkındalığıyla kendinize güvenerek başlangıçlar yapmak, fırsatlar yaratmak. Ee, bu ayın sanki Eylül ayının temalarından biri olacak sizin için. Yeniden başlangıç ve barışma. Aklınızın bir köşesinde lütfen kalsın bu. Bir yeniden başlangıç yapacaksınız. Bir tercih yapmak zorunda kalacaksınız. Kartlarımız bize diyor ki bir kez daha hatırlatma gereği duyuyorum, neden bilmiyorum. Sevdiklerine sadık ol, onlara ihanet etme. Bu kartlarımızdan da bir tane daha çekelim ve ondan sonra birbirimize güzel dileklerle veda edelim. Dostluk.
Sevgili yol arkadaşlarım, kartlar yanılmaz, enerjileri birbirini her zaman tamamlar. Demek Eylül ayında Yay burcu yol arkadaşlarım için sevgi, dostluk, birbirini tanım, e, tamamlama, birbirine sadakat gösterme, birbirinin arkasını kollama, birbirine zor anlarda destek olma, sadece iyi günde değil, birbirinin kötü günlerde de, kötü anlarda da yanında olma e, olayları gerçekten hayati önemde olacak. Belki eski bir dostunuzla aranız açık, onunla bir barışma ve bir yeniden başlangıç e, yaşayacaksınız. Ki bu da ne kadar güzel bir şey. E, bir eski dostunuzla tekrar yol arkadaşlığı yapacaksınız. Belki onunla e, hayatı birlikte keşfetmeye başlayacaksınız. Ne olursa olsun dostluk teması Eylül ayının vazgeçilmesi olsun sizler için diyor kartlarımız. İşte böyle sevgili yaylarım, umarım Eylül güzellikleriyle, uğurlarıyla, hayırlarıyla gelir. Umarım memnun kalırsınız okumamızdan, açılımımızdan ve kartlarımızın rehberliklerinden. Umarım uyumlanırsınız ve Eylül ayında da onların rehberliklerinden faydalanabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.